Evet arkadaşlar, bugün size makinalarımızda kullandığımız Emko'nun ESM-3722 termostatının ayarlarını ve alarm nasıl ayarlanır bunları göstereceğim. Şimdi şu OK tuşuna bir kere basıp bıraktığımız zaman bu ısı ayarı 37,5. Eğer yükseltip veya düşürmek istersek buradan değiştiriyoruz. İkinci bastığımızda HSET nem ayarı. Bu da nemimizi kaç yapmak istiyorsak yukarı aşağıya buradan ayarlıyoruz. Bu şekilde makinemi ben 60'a ayarlıyorum. Tekrar okeyliyoruz. Burada şu klik işaretine basıp tutup beklediğimiz zaman bu da makinamızın menüsüne geçiş yapıyoruz. Bu CF Fahrenheit veya santigrat olarak ölçmesini sağlar. Bu 0 olacak. Yani santigrat olarak cihaz ölçecek. Bir üste çıktığımız zaman PNT bu ondalık olarak göstermesini. Eğer bunu 0 yaparsak burada işte 35, 36, 37 diye ölçüm yapar. Biz burada 1 yapıyoruz. 37.6, 37.8 gibi ondalıklı olarak ölçmesini istiyoruz makinamızın. 1 olacak yani bu. Tekrar okeyledik. Bir üste çıkıyoruz. Bu P-0 bu da makinenin on off veya PID olarak, pit kontrol olarak ölçmesini sağlar. Bu 1 olduğu zaman pit kontrol olarak çalışır. Biz bu makinalarımızda ondalık olarak ölçmesini istiyoruz. Yani 0 yapıyoruz bunu. Tekrar okeyledik. Bir üst menüye çıkıyoruz. Bu ısının ısı aralığı. Yani 37.5'ta kapattıktan sonra 0 nokta kaç düştükten sonra tekrar açmasını istiyorsak 0.1 düştüğü zaman cihaz tekrar açsın gibi. Eğer bunu 0.2 yapıp 0.3 yaparsak bu aralıklarda çalışacaktır. Bunu 0.1 olarak ayarlıyoruz. Bir üst menüye çıkalım. Bu T-sul cihazın minimum ayarı. Yani 10 derecenin altında ayarlanamaz gibi, çok kullanılmıyor bu menüler. Bir üstü işte T-sul 40 derecenin üstünde ayarlanamaz. Eğer bunları değiştirmek istersek, atıyorum benim makinem 39'un üstünde ayarlanamasın gibi koruma koymak isterseniz bunları değiştirebilirsiniz. TOFT bu da ısı kalibrasyon ayarıdır. Bu her makinede farklıdır. Bununla ilgili ayrı bir video daha çekeceğim. Kalibrasyon nasıl yapılır makinalarda. Bunu yine sizlerle paylaşacağım. EST bu 1 olacak. Bu da nem çıkış aralığı. İşte 60'ta kapatsın, 59'a düştüğü zaman tekrar çalışsın gibi. Eğer bunu 0.2 yaparsak işte 58'e düştüğü zaman çalışır gibi. Bu 1'de kalacak. Evet, bir üste çıkıyoruz. H-sul nemin kaç olması gerektiği, işte düşük nem sıfırın altında ayarlanamaz. Bu da 100 derece maksimum ayarı. Bunlarla bir işimiz yok. HOFT bu da nem kalibrasyon ayarı. Yine kalibrasyonlarla ilgili dediğim gibi video paylaşacağım. Bunu geçiyoruz. Evet, HDD kapı açıldığı zaman Yani ani nem düşüklüklerinde kaç saniyede devreye girsin? İşte 5 saniye, 6 saniye, 7-8 saniye gibi, yani ani nem düşüklüklerinde kapağı açmışsınızdır. Gereksiz yere nem vermesin diye bunu off'ta tutuyoruz. NDT bu 100'lük, 150'lik makinalarımızda 30 oluyor. Bu çevirmeyle alakalı. 300'lük makine ve 500'lük makinalarımızda da 58 oluyor. Bir üste çıktığımız zaman bu da zaman ayarı. Bütün makinalarımızda 0100, yani 1 saat ayarlı. Bu çevirmeyle ilgili ayarımız. Yani makinamız 0100 olduğu zaman 1 saatte bir otomatik olarak çevirme yapar. Bir üste çıkıyoruz. Evet, LOUT. Bu da bunu 0 yaptığımız zaman şu şekilde gösterelim baştan. 0 olursa alarm çıkışı aktif değil. Yani alarm ötmez. Bunu 1 yaparsak alarm sıcaklık sensör kopması. 2 alarm nem sensör kopmasında. 3 alarm sıcaklık veya sıcaklık sensör kopmasında. 4 alarm nem veya nem sensör kopmasında. 5 alarm sıcaklık sensörü veya nem sensör kopmasında. 6 yaptığımız zaman da tüm koşullarda alarm ötecektir. Bunu 6 yapıyoruz biz. Okey dedik. Tekrar bir üste çıkıyoruz. T, A, S, T. Bunu 1 seçiyoruz arkadaşlar. Proses düşük alarmı, yani düşük ısıda alarm ötsün istiyoruz biz. Eğer bunu 0 seçersek ısı yüksek olduğu zaman, mesela yüksek ısıda alarm ötmesini istiyoruz. O zaman bunu seçiyoruz. Dediğim gibi biz 1 yapacağız şu anda bunu. Isımız düştüğü zaman makinamız ötecek. Bir üste çıkalım. TAST bu da sıcaklık kaça düştüğü zaman alarmımız ötsün istiyoruz. Mesela 36,5 derece ayarlı bu makine. 36,5'a düştüğü zaman alarmımız ötecektir. İstersek yine bunu düşürebiliriz veya yükseltebiliriz. Yani ayarladığımız seviyenin altında olması lazım. Makineyi 37,5 dereceye ayarladıysak 37,5 derecenin altında olması gerekiyor. TAST 36,5. Yani 36,5 dereceye düştüğü zaman makinemizin alarmı ötecektir. Tekrar bir üste çıkıyoruz. TALH. Bu da sıcaklık alarm histerezis parametresi. Yani 36,5 dereceye düştüğü zaman 0.1 düştü mü yine alarmımız ötsün diye. Dediğim gibi bu da 0.1 olacak. TAUL. Bu da sıcaklık alarm minimum parametresi. Bunlarla bir işimiz yok. 0.0 olacak. Bu da alarm yüksek alarm, yani maksimum ayarlanabilecek seviye. Bunda da bir işimiz yok. Bu en yüksek değerlerde durabilir bunlar. TADL sıcaklık alarm gecikme parametresi.
TAPD bu da cihaza ilk enerji verildikten sonra kaç dakika içerisinde alarm devreye girsin diye, yani gereksiz yere ısınasıya kadar makine boşu boşuna ötmesin diye ben bunu 20 dakika yaptım. İsterseniz bunu buradan dakika olarak düşürüp veya yükseltebilirsiniz. HATS bu da nem alarm fonksiyonu. Biz burada bunu 1 seçiyoruz. Bir düşük alarm, yani nem düştüğü zaman ötsün. İşte 0 yaparsak yüksek alarm, yani nemimiz yükseldiği zaman makinamız öter. Dediğim gibi biz bunu 1 yapıyoruz. Okeyliyoruz. Nemimiz düştüğü zaman alarmımız ötecektir. HAST bu da nemimiz kaça düştüğü zaman ötsün. Ben burada 55 ayarlıyorum bunu. Nemimiz 55'e düştüğü zaman alarmımız ötmeye başlayacaktır. İsterseniz yine bunu bu şekilde düşürüp veya yükseltebilirsiniz. Yine bir üst menüye çıkıyoruz. HALH bu da nem alarmı histerez parametresi. İşte 55'e düştükten sonra 54'te mi ötsün, 53'te mi ötsün diye ayarlıyoruz. Bunu sıfırda tutuyoruz. Tam 55'e düştüğü zaman alarmımız ötmeye başlayacaktır. HAUL bu nem minimum alarm parametresi. Bunu değiştirmiyoruz. Bu maksimum nem alarm parametresi. Bunu da değiştirmiyoruz. HADL bu da gecikme parametresi. İşte nemimiz 55'e düştü, ötecek ama işte ötmesin, 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika sonra ötsün gibi parametreler. Bunları değiştirmiyoruz. Sıfırda seçiyoruz. 55'e düştüğü zaman hemen ötsün makinamız. Ondan sonra HAPD bu da cihaza enerji verildikten sonra kaç dakika sonra nem ötsün. Ben bu makinede bunu nemimizi 10 dakika sonraya ayarladım. İşte makineye ilk enerjiyi verdik. İçinde düşük nem seviyesi var. Gereksiz yere ötmesin. Bir 10 dakika beklesin. Eğer nem değerini yakalamazsa o zaman ötsün gibi ayarımız bu da. HSDL. Bununla bir herhangi bir işimiz yok. Sıfır olacak. Bu buzzer, yani bu alarm ile ilgili bir seçim bu da. Bunu sıfır yaparsak buzzer ötmez. Yani alarmımız hiçbir zaman ötmeyecektir yine. Bu bir yaparsak sıcak alarm durumunda, işte 3'te sıcaklık sensör kopmasında gibi yeniden farklı ayarları var. Biz burada yine bunu 8 yapıyoruz. Sıcaklık düştüğü zaman, işte nem düştüğü zaman veya yükseldiği zaman gibi ayar. Bu da 8 olacak. Bunu da geçiyoruz. Bon Buzzer aktif olma, yani alarm ötme aktif olma süresi bu da. İşte nemimiz 55'e düştü ya da ısımız 36,5 dereceye düştü. Kaç dakika ötsün? 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 4, 5, 6, 7, 8 gibi. Yani bunu buradan mümkün olduğu kadar yükseltip veya düşürebiliyorsunuz. Bu dakika olarak mesela 10 dakika ötsün, sussun gibi. Eğer bunu bu şekilde çizgi çizgi bırakırsak sonsuza kadar öter yani. Ta ki siz durdurana kadar veya nem ya da ısı tamamlana kadar ötmeye devam edecektir. PRT buton koruma parametresi. Bu sıfır olduğu zaman herhangi bir tuşlarda koruma yoktur. Bütün tuşlar çalışacaktır. Eğer bunu 1 yaparsak sıcaklık set değeri değiştirilemez. Yani bunu 1'de bırakırsak hiç kimse bu makinenin sıcaklığını değiştiremez. 2 yaparsak nem set değeri değiştirilemez. Nemini kimse değiştirilemez. Yani bunlar buton koruma. 3 yaparsak çevirme düğmesi çalışmaz. İşte 4 yaparsak nem set değeri ve sıcaklık set değeri değiştirilemez. 5 yaparsak nem set değeri değiştirilemez. Manuel döndürme yapılamaz. 6 yaparsak sıcaklık set değeri değiştirilemez. Manuel döndürme yapılamaz. 7 yaparsak sıcaklık ve nem set değeri değiştirilemez. Manuel döndürme yapılamaz. Yani hiçbir buton çalışmaz anlamında. Bunu biz 0 yapıyoruz. Bütün butonlarımız çalışacaktır. Ondan sonra bu pas, bu da önemli. Yanlışlıkla bazen bu da ayarlardan değiştirilebiliyor. Bu da şifre koruma arkadaşlar. Bunu varsayalım 5 yaptınız ya da kaç yapmak isterseniz cihaza şifre koyuyorsunuz. Yani bu 9999'a kadar gider. Mesela bu makinede bunu 5 yapalım. Şu şekilde göstereyim. OK dedim. Bir ekran normale dönsün. Onun da nasıl çözeceğimizi anlatayım. Yani 5'i koyduk. Bu makinede herhangi bir şey değiştirmek istediğiniz zaman ilk önce şifreyi isteyecektir. Şifreyi girmedikten sonra da hiçbir şekilde makinede bir ayar, bir değişiklik yapamazsınız. Şimdi ekran normale döndü. Bakın menüye girmek istiyorum. Pro 6 yazdı. Ne istiyor? Benden şifreyi istiyor. Yani şifreyi girmeden herhangi bir işlem yapamam. OK'ye basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şifremizi girdik. OK diyoruz. Evet, menü geldi. Menümüze girebiliyoruz. Bunu kaldırmak için de bu pası tekrardan 0 yapıyorum. Artık 0 olduğu zaman şifre istemez. 1, 2, 3, 4, 5 diye yükselttiğimiz zaman kaç koyduysak o şifreyi bizden isteyecektir. 0 yaptığımız zaman şifreyi ortadan kaldırıyoruz. Evet, cihazımızın ayarı bunlar. Şimdi bakalım, bir kapağı açalım. Nemimizi, ısıyı düşürelim. Alarmımızın ötüp ötmeyeceğine bakalım, ayarladığımız alarmları. Şu şekilde düşürelim.
Evet. Şimdi ısı ve nem düştü. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda nemle ilgili alarm. Şu anda ısı da ikisi de yanıp sönüyor. Bu şekilde öter. Evet. Otomatik çevirmeyi açma kapama düğmesi bu. Şu da yumurtalar rafları çevirme düğmemiz. Buna basıp tuttuğumuz zaman biliyorsunuz yumurtalarımız döner. Bu şekilde yavaş yavaş makinamız çevirme yapar. Manuel çevirme yapar. Evet arkadaşlar, makinamızın kısaca ayarları bunlar. Evet, tekrar bir kapatalım. Toparlasın. Yani ısı ve nem tekrar kendini toparladıktan sonra alarm tekrar susacaktır. Ayarlarla ilgili istediğiniz videolar varsa onları çekip tekrardan kanalımıza koyacağız. Hoşça kalın.